Biraz evvel Osmanlı zamanının eğitimiyle ilgili bir video yapmıştık. Onun sonucunu ben size aktarmak istiyorum. Şu bir mektup. Osmanlı yazısıyla yazılmış bir mektup. Bu mektup şu şahsa yazılıyor. Bu şahıs benim babam. Ve benim babam bulunan Abdullah Hatip Abdullah Efendi Galiçya'da savaşırken, Galiçya geniş bir bölge. Romanya, Bulgaristan, oraları Avusturya'dan falan da yer alan, toprak alan geniş bir bölgenin adına Galiçya diyorduk. Galiçya'da Ruslarla savaşırken Alman ve Avusturya askerleri Ruslardan kurtarmışlar bu arada, onu söyleyeyim. Rus askerlerinden ve Rus askerlerini de perişan etmişler. O savaş sırasında kendisinden 8 yaş büyük abisi bulunan amcam, emmim Abdülvehhab Efendi'nin babama yazdığı mektup. Bu sadrazamlığa falan gönderilmiş değil. Kendisinden 8 yaş küçük bir kardeşine Bozkır'ın Kovanlı köyünden yazılmış bir mektup. Konya'nın Bozkır, bakınız, Kovanlık karyesinden biraderin Abdülvehhab diyor. Kovanlık köyünden, karyesinden. Yani Toros Dağları'nın tepesinde bulunan Kovanlık köyünden yazılmış bir mektup. Bakınız ne diyor mektupta. Faziletli ve izzetli. Kardeşine hitaba bakın. Faziletli ve izzetli. Men bihil iftiharım. Kendisiyle iftihar ettiğim. Biraderi muhteremim. Muhterem kardeşim Abdullah Efendi cenapları. Kendisinden 8 yaş küçük kardeşine yazdığı mektupta o kardeşine yaptığı hitap, üsluba bakınız lütfen. Nezakete, terbiyeye, aldığı eğitime, kültüre, irfana ve edebe bakınız.